Hacı Ali Rıza Efendi Hazretleri 1330 tarihinde Hicri olarak, miladi olarak 1912 tarihinde vefat etmiştir. Bu camiyi ve buradaki bulunan bu tekkeyi bizzat kendisi yaparak burayı vakfetmiştir mübarek zat. Ama 1916 yılında çıkan bir yangınla orijinal olan tekke yanarak burası bir bahçe haline almıştır. 1959 tarihinde de Tatlıcı Ali Efendi tarafından ve sevenleri tarafından bu cami-i şerif 1960'ta hizmete açılarak bugünkü duruma gelmiştir. Allah yapanlardan razı olsun. Ali amcanın eseri çoktur burada. Çoktur. Allah ona rahmet eylesin. Kendi kabri şerifi de buradadır.
Yan tarafta gördüğünüz gibi.
Kendisi buradadır. Ve aynı zamanda Ali Rıza Efendi Hazretleri'nin burada hanımı Hacı annemiz metfundur. Hemen şu mezarda torunları vardır. Ve aynı zamanda burada savaşta efendim yaralanıp da buraya gazi olarak gelen genç bir yaş bir komutan vardır burada. İlk mezar da onundur. Mezar taşında da 21 yaşında diyor. Hayata gözlerimi kapattım. Komutanlardan, komutan kardeşlerimden ve Müslüman kardeşlerimden tek bir ricam var. Bana tek bir Fatiha okumalarıdır diyor. Mezar taşında da bu yazılıdır. Allah hepsine rahmet eylesin. Burada 35 tane mezarı vardır. 35 tane vardır ama bu ağaçları dikerken yarım metre aşağıya indiğimizde insan kemikleri çıkmaktadır. Bunu da size söyleyeyim. Çünkü zamanında burası daha büyük bir mezarlıkmış. Zamanında bu mezarlık kaldırılarak Ali amca, Tatlıcı Ali amca bana kendisi anlattı. Dedi ki bana, oğlum bu yol mezarlıktı dedi bana. Bizzat kendisi anlattı bana evde. Bu yol mezarlıktı. Ben o zaman bu yol efendim buradan yol geçirecekleri zaman çok mücadele ettim ama olmadı oğlum dedi. Buradan 50 tane mezarı bizzat kendi elimle kaldırdım ve buraya koydum. Ve o gün bir mezar daha yeni defnedilmiş gibi çıktı dedi bana kendisi. Allah